Kafadan aşağı kola dök. Ah. Dur lan! Abo! Abo! Ora kaldı.
Dur dur. Orayı sökmemiz lazım.
Ha.
Gel buraya gel. Elini çek.
Kabuğunu da yedi Ali. <laughs> Yumurtanın kabuğunu da yedi. Attı. Ladies and gentlemen'lar, arkadaşlar yeni bir video ile herkese merhaba. Bugün çekeceğimiz videoda cimri misin cömert misin? Nasıl diyeceksiniz? Şu an masanın üzerinde videoda da göreceksiniz. Bardaklar dizili olacak. 6 tane. 5 sıra şeklinde 6 tane yan yana 5 sıra. Orada taş kağıt makas yapacağız. Öyle mi yapalım, soru mu soralım?
Kafana göre. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Şimdi Deniz içinden bir sayı tutacak. 1 ile 20 arası. O sayıya en yakın olan ilk iki kişi birbiriyle, diğer iki kişi de birbiriyle yarışacak. Neyse. Kardeşim Beray burada yaramazlık yapıyor her zamanki gibi. Şimdi mesela taş kağıt makas yaptık. Ben Ali ile yarışıyorum diyelim. Ben kazandım ya. Oradan istersem kendime 5 tane bardak seçerim. Bir tane Ali'ye verebilirim. En az bir tane vermek zorundayım yani bardaklardan. Ali'nin hakkı olur. Diğeri 5'i benim olur. Ondan sonra ikinci round, üçüncü round, dördüncü round, beşinci round. En son roundda burada gördüğünüz gibi paralar var. Bu paralar bardakların içinde olacak. En çok parayı kim toplamış? Mesela Ali topladı ya. Ali 5 tane ceza var. O cezalardan birini seçecek, bana yaptıracak. Parayla alacak. Parası hangisine yeterse ona göre cezayı yaptıracak. Ben de kazanırsam bu sefer ben Ali'ye yaptıracağım. Daha sonra diğer iki yarışmacı yarışacak. Bu videoda böyle bir video. Şimdi videomuza geçiyoruz. Kanalımıza abone olup videoyu beğen, yorumlamayı unutmayın. Mustafa Ali Seven, Mehmet Dulda, Burak Kılıç. Bu ekiple ölüme giderim. Ha bu arada 100 Türk lirası olmadığı için euro aldık. Fakirliğin gözü kör olsun. Şimdi bardakları Deniz dizecek, paraları da altına koyacak. Biz paraların hangisinde olduğunu görmeyeceğiz. Tamam mı Deniz? Paralar sende. Şimdi Deniz, aklından 1 ile 20 arası bir sayı tut.
Tuttum.
Siz de içinden bir sayı tutun, içinizden bir sayı tutun.
Tamam.
1 ile 20 arası. Ben tuttum.
Evet, söyleme.
Ben zaten.
Tuttum. Sen şimdi sayını söyle Deniz'e.
Ben mi? 7.
17.
15.
15.
17.
Sayı kaç?
17. 17. Vallahi 17, hiç yalana gerek yok.
Şimdi bir dakika. Mehmet o en uzak.
E bize
Evet, en uzak.
Sayıyı bilmeyecek işte.
kimdi?
Tamam mı?
Sayı bildik işte.
Biz yakınız.
Ha tamam.
Birinci senle yarışacak kişiyi seçiyorsun.
İkiniz de 15'tiniz değil mi?
Bir daha sayı tut.
Tamam, şimdi tekrar tutuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Siz yoksunuz.
Ha bizim?
Dur dur dur, yok sen dur, ben dur, sen dur.
Burak'la ben.
Tuttum.
Ha.
9.
1 ile 20 arası değil mi gene?
Tamam tuttum, dur, en baş kim onu senden mi?
Tamam. Ben tuttum. Onlar yok. Bir dakika, sen tuttun mu?
Tamam tutun.
Ha.
Tamam.
Biz ikimiz mi yarışıyoruz ha?
Tuttum abi.
13. Ben 13 diyorum.
Birbirimize kötü şey yaptırma.
9 diyorum abi.
Sayı kaç? Onlar yok oğlum, onlar
Alo.
Ha sayı mı?
yok. Sayı 1 mi?
1.
9.
9. Ali ile Burak yarışacak, Memo ile ben.
Tamam.
Şimdi böyle. Şimdi bu iki arkadaş burada taş kağıt makas yapacak. Birinci olan kazanan buradan en az bir tane bardak verebiliyor. Geri kalan 5 bardağı kendine alabiliyor. Bu şekilde bardakları seçecek. Kalanı Burak alacak. Hangi bardak alırsa onu kaldırıyor. Altından paralarınızı alın. Arkadaşlar rüzgar olduğu için bardakların üstüne taş koyduk. Şimdi direkt buradan çekiliyoruz. Buradan da diğer kameramız bardakları çekiyor.
Gel taş kağıt makas yapacağız.
Gördüğünüz gibi. Gel Memo sen. Evet.
Gel.
İlk yarışmacılar haydi. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Kim yendi?
Bu yendi.
Tamam. Şimdi Burak.
3'te bitsin bari. Tek de ne?
Yok yok yok.
De yok abi.
Uzar olmaz, çok uzar. Seç.
Tamam hadi seç.
Bu suyu istediğim yerden mi?
İstediğini seçin.
Yok yok şöyle şöyle sırayla yok.
Tamam.
İstediğin yerden değil.
Sırayla gidiyor.
Şunu alayım.
1
O bir.
Bana vereceğim birini ha.
2 He.
Açmayacaksın.
Şu senin olsun.
Bu mu?
He.
Al. Evet.
Boş çıktı.
3. Boş çıktı. Boş çıktı.
Boş çıktı.
Evet.
Şimdi sen yendin.
Vay boş.
Ha, paranı şimdi paralarını saklayın.
2'ye 1. Saklayın paralarınızı.
Paralarınızı cebinize koyun paralarınızı.
En çok biriktiren kazanıyormuş. Hadi bakayım. En çok.
En çok biriktiren diğerine ceza yaptırıyor.
Aynen.
Bir daha mı oynayacağız?
Şimdi bir daha, bir daha,
Hadi.
Bir daha oyunu taş, kağıt, makas.
aynen bir daha. Arkadaşlar bu arada kesiyorum. Bu içerik bana ait. Hiçbir yerde göremezsiniz. Çünkü ilk defa ben yapıyorum. Devam. Taş, kağıt,
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Kim yendi?
Ben yendim.
Kağıt mı yaptı?
Aynen.
Evet. Tamam seç.
Al bu senin olsun.
Allah razı olsun.
Evet.
<laughs>
Bu benim.
Bugün buranın kazancı 20 TL.
Abi.
Bu da benim. Şu kim buna verdik?
O da senin, yok.
Yok bunu seçmiyorum.
Kaç tane verebiliyorsan.
Boş çıktı.
Kaç tane verirsin?
Boş çıktı.
Boş çıktı.
Bu da senin.
Ne o da benim o zaman abi. Bak.
İstiyorsan verebilin ona.
<laughs> Boş çıktı.
Boş çıktı. <laughs> Ya işte öyle.
Ya zaten başka yok. Kaç tane seçtim?
Evet.
Ben hepsini seçtim.
He.
İşte öyle adamın keklerle.
Yok bir tane ona verdin ya.
Tamam.
Tamam. Evet şu an 3.
<laughs>
round.
Gel.
Bananana.
Keklendiler lan.
Hadi.
Aynen abi.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kim yendi? Burak yendi.
Ben.
Burak yendi. Üçüncü sıra.
Şimdi oysa ki cömert olsanız yarı yarıya yapsanız belki daha az.
Yok istediğimiz yerden seçin. Adam şuraya 3 tane boş koymuş.
Yok.
İstediğimiz yerden seçecek.
Yok sırayla aynen sıra burada.
Sıra burada mı?
Bilemem ki kardeşim.
Tamam hadi. Bir tane bana ver önce.
Belki orada da boş var.
Önce bir tane bana ver.
Al bunu.
Boş çıktı. Evet.
Boş çıktı. Boş çıktı.
Ya iki tane de verebilin ha.
Bir tane.
22 tane de verebilir.
Bir tane vereceğim ben.
Ha. Adam öyle al boş.
Ananı
Aa tamam.
70'e 70.
ya.
Evet. 4. round arkadaşlar.
Gel.
Bak çekişmeli bir round.
Ama yapılış da güzel. Para koyma yeri de güzel.
Hani bu eurolar, dolarlar nerede?
Baba ya düşünce. Eurolar, dolarlar
Bir sürü para var elinde.
Şimdi 5.
sizi ilgilendirmez oğlum o.
rounddayız.
Taş.
Hadi.
Dur hadi ne abi?
Taş, kağıt, makas.
Elimizi koyarak abi diyeceksin.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Burak kesti.
Birini ver.
5.
Al abi şunu.
round.
Teşekkür ederim.
Evet. Oo, Burak vurdu.
Bırak vurdu, bırak vurdu.
Bu da boş. Ve arkadaşlar şu an son rounddalar.
Ne aynı?
Şimdi bu oyundan sonra en çok kim kazandı para?
Allah.
Abi koydu.
Burada en çok bardağı seçti ya, en çok parayı
İyi ettik abi.
Vallahi oğlum Türk parası işe yaradı.
kim kazanırsa o diğerine ceza yaptıracak. Buradaki euro da 100 TL olarak geçiyor. Onu başta da söyledim.
Tamam.
Son round için taş kağıt makas alıyoruz arkadaşlar. Çünkü ne yapıyorsun lan?
Kazanacağız.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Sakin bir dakika olmadı.
Yok.
O benden sonra yaptı.
Yok. Adalet. Yok.
Benden sonra yaptı.
Sen var diyor.
Hayır ondan
Deniz ne diyor?
Vara gidiyoruz.
sonra yaptı.
Vara gidiyoruz.
Bak ben şöyle yaptım, o şöyle yaptı direkt.
Aynen. Bakıyoruz, tamam, tekrar.
Ya.
Tekrar. <laughs>
Hadi.
Geri çekti. Geri çekti.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Gel abi.
Gene yendi.
İlahi adalet.
İlahi adalet.
Ya ilahi adalet. Hadi bak.
Birini bana versene. Teşekkür ederim.
Abo!
<laughs> Uy!
Abo! Abo! Abo!
Zengin oldu.
Oğlum o kadar para vardı. Nerede lan bu paralar?
Hepsini koymadı ki.
Vallahi de.
Evet.
Niye? Aa, hile yaptılar
Hepsini koymadınız mı?
Yok.
abi. Ben karışmam.
Boş koy demediniz mi oğlum?
Devam yok. Abi.
Biz de boş
Boş.
Mal diğer bardağa koyacağım.
bıraktık abi.
Neyse tamam bu kazandı. Şimdi paraları sayıyorsun gel.
O bitti, oyun bitti.
Kameraman.
Bana hile mi ver? Şey mi yaptıracak bu adam?
Bak sayıyorum.
Ha, şimdi bir dakika. Kimin parası daha çoksa?
12 daha çok.
200.
200.
400.
400.
400.
Yüzümü niye?
Öyle 600.
Çekme yüzümü.
600.
650.
650 nerede yedim paraları?
Haydi söyle.
670.
670.
690.
690.
710.
710.
Şunlar da neyse.
710.
730.
730, 839,
Görünmesin lan.
900 ben geçtim abi.
930.
900 sen?
<laughs>
Getir dilini gel. Ay.
250 evet arkadaşlar.
220.
Şimdi Burak kazandı. O yüzden Burak istediği cezayı alıyor.
İstediğin cezayı al kardeş.
Evet şu kameramızı durduralım.
Adam zaten gözden bir çıkarak abi.
Oraya mı gidiyoruz?
Durduruyorsun herhalde. Sen
Şimdi Muhammed telefonunu çıkar, paraların cezaların değeri neydi?
Ağda yaptır.
Şimdi 930 lirası mı var?
930'a
İstediğin bütün parayı harcamana gerek yok.
Hepsine ceza alacak.
Tut da söyle.
He.
cezaların değeri kafaya kola dök 2000 TL.
O kadar parası yok.
Ha yok.
Kolayı alamıyor.
Çiğ yumurta ve 500 TL.
Ne?
Ağda diyor.
Çiğ yumurta 500 TL.
500 TL.
Alabilirsin. İstiyor musun?
1000 TL limon kabuğu.
Lan.
1000 TL, 1000 TL'ye yakın.
Evet, onu alamıyor.
Dur
Çiğ yumurtayı
Limon kabuğu.
lan bir dur bekle.
aldı bir tek.
Adam
Başka?
Limon kabuğu diyor. Yok, A'da 1000 TL diyor.
Şu an 400 lirası kaldı.
Limon kabuğu 700 TL diyor.
Tamam.
Limon kabuğu.
Limon kabuğu.
Çiğ yumurtayı aldı. Şu an 400 TL'si kaldı.
Dur bir dakika aldım demiyor ki.
Bir dakika. Aldı aldı.
Alacağım mı?
Aldım aldım.
Aldım diyor.
Aldım abi.
20 tane komando dansı 200
Bana mı verecek?
Evet.
TL, ördek yürüyüşü 300 TL.
Evet. Şimdi ördek yürüyüşü mü istiyorsun? Komando nasıl mı yapsın? Hangisini yapsın?
Ya adam bütün parasını harcamak istemiyor ya.
Ördek yapsın. Harcamak istiyorum.
İstiyor.
Şimdi şöyle bir şey var.
İstemiyor.
Şöyle bir şey var. Bakayım. Komando dansıyla yumurta kabuğu, limon kabuğunu yaptırabiliyorsun.
Hebe hebe.
Evet.
İkisini aynı anda.
Kaç lira?
900 TL toplam.
Tamam. Toplam 900 TL.
50 TL'si kalıyor.
Evet.
Şöyle yapsak olmuyor mu abi?
İkisi fazlası aşıyor.
Tek yumurta tamam serbest. Tek yumurta.
Diğerini istersen yaptırın, yoksa yok.
Yaptım tek yumurta. Çiğ yumurta.
Ben getireyim mi?
Çiğ yumurta getiriyor.
Tamam.
Evet. Şimdi şu yumurtanın birini getir Beray.
Yumurta orada poşetin içinde. Dur orayı çek.
İki tane bir de ya.
Bu parayı al. Diğer roundda bütün paraları koyun.
Niye kırık?
Tamam.
Çok olsun.
Lan kardeş 200 lira boşa
Para çok olsun.
Bir
gidecek.
Getir.
tanesi kırık abi.
Gitsin abi.
Olsun.
Bir var diye.
Kırığı ver, o yesin. Kırığı ver, kırığı.
Kırık.
Tamam, onu yiyecek.
Tamam.
Ali yıkadığın yumurtayı yiyecek.
Yutacak ama, yutacak mı tükürecek mi?
Beni nereden buluyor ya?
Yok abi, boş bırakın.
Aba ama var ya bir şey diyeyim mi? Çiğ yumurta mı?
Hiç sevmem.
Bunu ben bir gözle çıkarayım hele abi.
Ver onu. Sen
Abi şu yumurtayı bana verme bak.
Ali gel.
Abi şu tabağı şey içine verelim.
Ali suratıma vurmuyor ya.
Engin abi.
Ağzıma döküyor.
Şundan
Yok abi.
Gel.
bardak yok mu fazladan?
Bir bırak bak sıradan.
Hı? Bardak yok.
Ay çok merak ediyorum.
Dur. Üstün şeyi de.
Üstüme ne dökme, ver ben kendim alayım.
Vallahi öyle damızlık oluyor.
Al kendin ye. Gel.
Ya da bir tanesini boş bırak.
Çek. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Mustafa aa bak.
Oo nasıl güzel sapsarı.
Evet, sıcak.
Ne yaptın? Emdi o. Bitirdin mi lan?
Emcükledi. Emcükledi. Allah.
Emzikle.
Nasıl?
İyi güzel.
<laughs> Güzel mi?
Protein oğlum, protein.
Arkadaşlar daha önceki bir videoda ben yedim.
Teşekkür ederim ben.
Ali akşam civciv çıkacak senden.
Abi iyi misin?
<laughs>
Sen güzel dedim, farkındasın değil mi?
Arkadaş yumurta yedi. Şu an Memo ile ben yarışacağım. Bardakları dizecekler. Sonra geliyoruz. Paraları alıyoruz. Memo ile yarıştan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şu an Memoli ile ben yarışacağım.
Dur böyle şundan yap.
Arkadaşlar dedi ki en sonunda da kazananla kazanan yarışsın dedi. Yarışmayı mesela bugün şimdi Memoli kazanırsa Memoli ile de Burak yarışacak.
Yana Marka gözüksün.
Öyle yapacağız. Şu an evet.
Bir tane önce çıkacak.
Şimdi ikinci round için taş, kağıt, makas.
Allah değil abi.
Evet ben kazandım.
Lan oğlum ya.
Hadi bakalım.
Birini ona ver önce. Ortadaki bence.
Hangisini vereyim? Şunu vereyim. Bunu al.
400'ü kap.
Boş aldı.
Boş ya.
Bu da boş.
Bu da
Şu benim. Bu da benim.
Evet, ilk elden boku yedik.
Bu da benim. Cimri misin, cömert misin?
Lan tüm bardaklar doldurmuş.
Cimriyim lan, hayırdır?
Kazanma şansı yok ki adamın zaten, kaybedelim. Bu nasıl bir şey?
Tüm bardaklar dolmuş.
Engin abiyle yapıyor da kokuyor.
<laughs> Paranın hepsini koyun dedi oğlum, ne örüyor?
Paraları cebime koyayım. Koyacağım, koyacağım da iyi. İkinci rounda geçiyoruz. Tak tak.
Kesin, kesin kola geldi var ya.
Taş, kağıt, makas. Gelemeyen kazandı.
Allah Allah.
<laughs>
Al lan şunu al hadi.
O, abu. Lan ne oluyor?
Bu işte bir şey var bu işte.
Yemin ederim hiçbir hile yok. Yani aklına bir şey gelmesin. Bir tane verdim. İyi tamam dayı bundan sonra.
Ya 5 kuruş para alamadık değil mi?
Ondan, bu sefer iki bardak vereceğim lan sana hadi.
Heh, görürsün o zaman ne oldu.
Aa sen yendin bak. Al 5 bardak verdim.
Hadi bakayım.
Üçüncü sıradayız değil mi?
<laughs> Aynen 3.
3 3.
rounddayız.
Tamam, yani istediğim bir bardağı sana sonradan verebilirim, ilk baştan verebilirim.
Kafana göre.
Tamam.
Nasıl hoşuna gidiyor bu iştahlı iştahlı alıyor. <laughs>
Ama ama ama
Şunu
Şu sonuncu.
ama boş.
da sen al.
<laughs> Ya. O değil de abi hepsi dolu la.
Yazık görününe.
Aynen abi.
Ama benim abime yazık.
Nasıl iş lan?
Bunu ilk baş yapmıyorlar.
Oğlum paranın hepsini koyun
Taş, kağıt, makas.
Ne tarafta?
deyince öyle oldu.
Bu sefer ben yendim. 4. roundu ben kazandım.
Al birini aldı. Oğlum bir dakika, alırken iyi bakın oğlum para bir tane mi iki tane mi? Hiç şey yapmadınız.
Koyuyoruz ya.
Abi sonda sayılıyor zaten.
Şunu sen al Memo.
Eyvallah.
Aldılar ya abi onları.
İyi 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 iyi.
Yok ya.
Değiştirdiler ondan.
Son rahata gelmeden kaybettik biz ya.
Evet.
Belki sonra daha fazla vardır.
Var zaten fazla, o bardağı görebiliyorum.
İki zara 20 binlik olduk Ekrem abi.
O bardakta 70 var.
Aldılar mı?
Bari zardan düşeydik.
Abi bunu kazanman lazım.
Bir şey.
Dur, birini aldılar, öbürü burada.
Benim bunu kazanmam lazım.
Son round, evet.
İki tane mi koydunuz iki?
Beray.
Kazanman lazım Engin abi.
İki tane iki.
Kağıt.
Durun. Kağıt.
Bir tane de burada var.
Al gitti.
Tamam. Alıyorum.
Evet.
İki tane 200'lük.
Oo.
Şunu da sen al.
Bu da benim.
İki tane 200'lük vardı onun içinde, fark ettin mi?
Ah, 200'lük aldı o iki tane.
İki tane.
Ya.
Bakacağız şimdi.
Biz koyduk.
Tamam.
Abi parayı çalmış bu adam. Bu kadar para.
Adalete bak ya Rabbi. Birine ikili geldi, buna da ikili geldi. İşte ya, benim fikrim bu ya.
Say abi. He 50'lik geldi ona.
Ona 50'lik geldi, buna 200'lük
Aynen ona 200 geldi.
200'lük geldi iki tane.
geldi.
400.
Geçelim.
150.
Döndü mü? Oyun döndü mü?
500, 600.
250.
Abo! Benim fikrim iyiymiş lan.
700, 800.
Valla.
250.
İkili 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 ikili.
Kaç oldu lan?
450.
Bir haçlık versin şuradan bir 200'ü kurtar.
450.
Dur dur bekle bekle. 800.
550.
900.
Bardağı.
Memo sen bu kadar parayı nereden kazandın? Gece yoğun geçmiş.
600.
900.
O Engin yenildi. Sonradan yenildi.
700.
900 diyor oğlum Memo.
He.
800.
950.
Engin yenildi. Sonradan atak değiştirdi.
Aynen. 900.
Atak değiştirdi.
900.
980, 990.
Bu da futbol spiker gibi bir sus oradan ya.
940.
Allah Allah.
Oğlum bu parayı ne ara aldı lan? <laughs> Cebine para koydunuz bugün ama.
Daha sayayım mı? Bak daha sayayım mı?
Bir dakika, bir dakika.
Abi ya.
Delikanlı gibi hile var mı yok mu?
Hile yok. Allah çarpsın hile yok.
Vallahi yok abi.
Oğlum.
Adalet var. Bir kere sana ikili geldi, buna da ikili geldi.
O 400
Ya.
He.
sonraki 400 kurtardı abi.
Ya sonraki 400 kurtardı onu.
Telefonu sessiz al bari.
Oğlum.
Adalet, ilahi adalet.
Cebim kaç lira seninki?
Dur tekrar sayacağım bak.
1000, 2000 lira var abi.
Telefonu çalıyor birinin.
Benim çalıyor.
Böyle olur mu arkadaş?
200, 400, 600, 800, 900, 1000. Sadece, sadece bura 1000.
Tamam, ben kaybettim, tamam.
Ya. Abi Engin ne yapacak?
Yine bir de bunun bu nasıl iş?
400 kurtardı valla.
Yumurta! Engin yumurta!
<laughs> Aday
Kime veriyorsun parayı?
Kolay kolay.
yaptı. Ada yaptırsın.
Şimdi arkadaşlar o iki bardağa 20 binlik olduk Ekrem abi.
Kolay kolay. 1100 lira, 1100 lira.
İki bardak aldı beni yendi lan.
İplerin bel kemiğinden yapılmış bu adama.
Yo abi bir bardak da yendi seni.
Şu Allah belamı versin ben yaptım lan. Dedim ki iki tane 200'lük falan koyak dedim. Birine 50'lik.
Hepsi buna çıkmış oğlum. Allah Allah.
Ama iyi yaptı.
Evet.
Şu kız koydu o 200'lüğü de sana.
Hangi parayı alıyor, cezayı alıyorsun? Dur şimdi şuradan bana.
Cezayı göster abi, ceza seçeceğim.
Bir dakika, şimdi o verdiğim 1000 liraya ne kola çıkıyor ne bir şey çıkıyor.
Evet. Memo Kardeşim sen ne kadar çok sevdiğimi
O şeyleri
Baba çok lirayı fazla yaptın abi.
biliyorsun değil mi? <laughs>
düşürtelim. Şu fiyatları bir düşürtelim.
Arkadaşlar 1000 TL'nin üstü
Kolanın molanın parasını düşürtelim.
Ha.
A'da diyor.
En sonunda.
500 yapalım kolayı. 600 bir şey lira yapalım.
Dur hele abi, gözünü seveyim dur abi.
Kaç?
Arkadaş ya.
1000 TL A'da diyor. 2000 TL diyor kafadan aşağıya kola diyor.
Abi ben sana en güzelini vereyim ağda.
Adam 1000 TL. Evet 1000 TL'yi ağda alıyor,
1000 TL baba.
Ben getiriyorum.
tamam.
Baba bana çıkacak da hayırlısı.
A'dayı nereye kullanıyor?
Bacağı. Oğlum şimdi bu da.
Yo göğüse yap. Bakın bir saniye.
Sakala.
Wow.
Nereye istiyorsun?
Göğse göğse.
Hazırlayayım mı?
İşte fark etmez. Ağda
İki tane adam.
Ama yok.
olsun ama.
Göğüs abi göğüs.
Şimdi bu adamlarda göğüs yok.
Dur da çıkartma.
Göğsünde kıl yok.
Yok.
Olsun abi, yapacak bir şey yok ona.
Tek bende var.
O zaman adaletsiz olur, bacak olsun.
Ben yapabilirim.
Herkes de bacak olsun.
Ben yapayım.
Tamam, ben kaç tane evde yaptım?
Bırak Beray, bırak. Beray şımarma dur.
Bir tane adamı yoksa üç tane.
Aha!
İyice ısındır abi.
Evet.
Var ya o kurtardı. Kurtardı.
Ali
Vallahi kurtardı.
Sen yapamazsın.
Bak seni ben kurtardım bak.
Bırak.
Ya adalet oğlum.
nerede yedin paraları söyle.
Al hadi seni.
Oğlum
Bak yapamıyor, sonra geliyor bana veriyor. Sonra kadınlarla erkeklerin şeyini biz sanıyorlar.
Allah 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 Allah. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne işte?
Bacağımızı alıyor.
Bacak gidecek.
<laughs>
İndireyim mi pantolonu lan? Kazananlar Burak'la Memo. Şu an kazanan Burak'la Memo arkadaşlar.
Abi şu anda 200 lira ateşleyelim bana.
Finali de Memo'yla Burak yapacak.
Abi 200 lira ateşleme yok mu?
Bakalım.
Engin gidiyorlar.
Gitsinler oğlum, ne yapayım?
Arkaya gidiyorlar. Geçmiş olsun Engin. Bir acır ki şimdi.
Ya benim canım yanmaz kardeş.
Görürüz o zaman.
Sal bana, ben yapıştıracağım.
Yok oğlum niye çalışıyorsun lan?
Kim çekecek?
Ben yapıştıracağım bir tanesini.
Oyunu kuran çeksin.
Bir tanesini yapıştır ha.
Neyi?
Hayır, iki tanesini, bir tanesini
Bir.
Tamam bir tanesini yapıştır.
ben yapıştıracağım.
Bir çok yapışkan bakıyor.
Beray çekilsene Beray.
Beray çekil oradan Beray.
Çekil Beray.
Suratına yapıştır.
Abi
Aa bu ananı dövdün.
Al hadi.
Oh.
Lan beni ne?
<laughs>
Daha bir
Abu.
İkisini bir yapıştırdı.
Son anda kurtardık.
Ben çekeyim mi birini?
Ben buraya geldim.
Birini ben çekebilir
Niye Ali?
Ben çekemem ki.
miyim? Ben çekeyim mi birini?
Beray çekil.
Ben kendi yapıştırdım bile çekemem.
Tamam hadi sen kendin çek.
Hayır.
Hızlı çek.
Ananı.
Ya bir şey olmadı ki.
Yeşil.
Oha! Kıla bak, kılı göster. Kılı göster, kılı. <laughs> Kafası yarıldı. <laughs> Ağan da kafası yarıldı.
Mustafa abi bugün cezası çok herhalde abi.
Oh canım. <laughs> Saçım yanılıyor, şiddet uyguluyorum.
Şiddet.
Netle şunu bir.
Aha!
Elimdeki kıl.
Dur bir dakika. Burada gözükmüyor ki.
Arkadaşlar. Aha.
En güzel cezaydı abi. <laughs>
Şu bacağına var ya.
Bacağı.
Bacağa bak.
Kesin halı sahaya gelirken bacağının kıllarını alır gelir ha.
Yapışmasın dur. Hem bacaktan olduk hem kafadan olduk.
Benimki bak hele parmağıma bak.
Ali ile çarpıştık. Aha.
İki ceza abi.
Kafa. Evet şimdi final olarak Burak'la Memo yarışacak. Bakalım finalde kim kimi.
Ya kıl koyan kola
Kim kime dumduma.
Evet Memo konuşuyor.
Evet arkadaşlar bakın gördünüz, kaybedecekken kazandım. Allah'ın adaleti görüyorsunuz. Orada hile yapıyordu. <laughs>
Yapmadım oğlum hile lan.
Orada Ali cebine para sıkıştırıyordu gördünüz.
Almadım ama.
Alma adama yakaladın. Sonra bakın gördünüz kazandım değil mi?
Yazıklar olsun bana.
<laughs> İnşallah bunu da kazanacağım, göreceksiniz.
Yürü Burak, sen ne düşünüyorsun?
Kaybedeceğim gibi geliyor abi.
Kaybı kazanırsan bütün cezaları yaptıracaksın mı Burak?
Yaptıracağım abi.
Allah Allah. Şu an finaldeyiz.
Burak'la Memoli yarışacak. Kazanan bütün cezaları yaptırabilir. Şimdi güzel bir round olmasın diyorum. Sizdeyiz. Yarış başlasın.
Kaybedersek boku yedik.
<laughs> Yedim istedim.
Bağır.
Başlıyoruz abi.
Başlayın.
Taş, kağıt, makas.
Bardağı da iyiymiş he.
Benim
Eski manita.
Evet.
yaptığım bütün her şey...
Ben kırıyorum değil mi?
Evet.
He.
Cengiz abi ortalık kapkarışık he.
Engin abi gel.
Bak.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Evet. Bir tane daha seçeceğim.
Ne kadar var?
O da sana
Şu anda sen al.
Ne yaptım gördün mü?
kaldı Burak. Aha boş. Vay be. Olacak iş mi be? Evet. Devam.
Abi lütfen kolayı seç.
İkinci rounddayız.
Lütfen.
Taş, kağıt, makas.
Bu sefer de Burak yendi.
Kırdı. Zinciri kırdı.
Zinciri de kırdı.
Kırdı tamam.
Allah Allah Allah.
Bitti.
Allah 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 sırayla gidiyor.
Sırasını yan koymuşlar resmen. Şu anda ben alıyorum.
Allah. Allah.
Allah! Allah!
Memo yine
Oh, bu.
Kullanma. Onu da bardağın içinde düşmedi ama.
canlarına vurdu. Üçüncü round. Ta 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 tan. Taş kağıt makas.
Dur dur dur.
Bekle abi.
Tekrar 1, 2, 3.
Aranıza gireyim mi?
Taş, kağıt.
Makas.
Taş kağıt makas. Memo yendi.
Sardı Memo'da.
Bu ne oğlum? Kılıç mı? Bu ne?
Oğlum kağıt işte.
Yendi.
Tamam hadi.
Üçüncü değil mi?
Aynen.
Evet 3.
Tamam.
Üçüncü round.
Oha.
Aha.
Bak ikili var.
Aa, Allah!
Onu ben koydum. Bir ben koydum onu.
Tamam.
Bu kız beni zengin etti.
Köşeye döndü.
<laughs> Hep benim eserim.
Şunu alayım.
Paraların sahte olduğunu da buradan belirteyim arkadaşlar.
Tamam.
Ama benimki de
Oo orada da ikili var bak, iyi bak. Kaç lira var?
burada iyi para var. Oo!
<laughs>
Güzel. Kendi eliyle rakibini güçlendirdi.
Plan oğlum plan. Finale yakışır bir oyun.
Dördüncü round.
Başlıyoruz.
Güzel gidiyor.
Başla.
Kaç lira?
Taş, kağıt, makas. Burada bir hile sezdim sanki.
Tamam dördüncü sıra.
Hocam vara gidelim hocam.
Yok ya tamam.
Yok devam devam.
Devam, yok ne devam.
Devam.
Aba.
Adam ev satın alacak para kazandı vallahi.
Aba.
Tamam şu.
O da buraya kaldı boş.
Ya.
Evet. Son round. Altıncı round mu?
Cebim para doldu bak görüyorsunuz.
Burak kazanman lazım Burak. Evet Burak.
Hadi.
1, 2, 3.
Bunda vurdun.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
<laughs> Hadi yok devam.
Taş kağıt makas.
Engin abi sen de gir ortaya bu.
Kırdı kırdı hadi kırdı.
Evet.
Sonuncu round.
Memo yendi arkadaşlar.
Daha belli değil.
Daha belli değil abi dur.
Aa orada da bir sürü para var.
Yendi yendi yendi.
Yendi yendi imkanı yok.
Memo yendi evet.
Adam ev, araba, motosiklet, bilgisayar, bütün her şeyi kazandı sayın seyirciler.
Evet. Burak oradan böyle servet çıkacak. Tonton ki anca kazanacak Burak.
Bugün cezasız kurtuldum, çok mutluyum.
Evet. Ama evet.
Parayı sayma. Ana! Parayı göster.
Arkadaşlar.
Çek parayı.
Prodüksiyon.
Abi parayı say. Abi karıştırmayın parayı. Say abi sen.
Var mı abi? Bir dakika.
Hayır.
Abi sen say. Çünkü ona göre ceza vereceğim.
Mehmet tutamıyor, dökülüyor.
Paraları sayın arkadaşlar.
Abi ona göre ceza vereceğim.
Gel.
Say bak.
Kameraman gel.
2000, 3000 lirası oldu çocuğun.
Evet şu an prodüksiyon malzemelerimizi topluyor.
Paraya bakalım. Paraya bakalım.
Memo gel Memo.
Geliyorum abi.
Ay özür dilerim.
Burak paranı say.
Ay ayağıma bastı.
Memo sen de say.
Burak boşa sayma amına.
Memo o kadar çok para kazandı ki.
Memo her şeyi yaptırabilirsin kafana göre. Yumurta bak o sana yaptıracaktı Memo.
Abi her şeyi iki defa yaptı sana.
Abi ne diyorsun abi abi?
Abi tanıyor mu?
He Memo.
İki defa kola.
Abi.
Burak başta söyledi.
<laughs>
Kazanırsam bütün cezaları yaptıracağım dedi. Burak 360.
360 abi bu ne ya?
Abi bir tanesini boş geçmişler. Bunun içi doluydu.
He?
O Memo'nun, o Memo'nun, Memo'nun.
O da bana çıktı abi ver ya.
Al Memo.
Ya o da ona çıktıydı ya.
Hayır bu boş.
Haksızlık da o boşta abi, boşta duracak.
Bu senin al.
Tamam al senin olsun be.
Tamam boşta duruyor, boşta duruyor, boşta duruyor, yo, boşta duruyor.
Bir şey olmaz.
Bırak, boşta duruyor.
Zaten sen de paranın çoğu sende lan.
Abi alsa ne olacak, bunu al.
Alsan olur ki üstüne çıktın adam.
800.
İnmiyor baksana.
Nasıl atlıyorsun amına koyayım 300 ya 600 diyor. 200 lirayı 300 lira sayıyor. 850. Aa ben de diyorum ki o 500 nerede diyorum.
Kaç oldu abi?
Kız bücür.
Efendim.
300 500 700 800
Ne yapıyorsunuz?
Sensin bücür.
kaç?
1800 oluyor.
Evet.
Bardaklara gidiyor poşeti
Daha var abi.
Boştaki paraları da Burak'a vermemize rağmen
kola.
Tamam abi ya bırak ya şimdi.
Yine de geçemedi.
yarışmayı kazanan Memo.
Sana çıktı abi.
Vay be.
Tamam abi daha sayıyor abi. Bankadan ne para mı çekti?
Memo kimdi Memo? Buraya baksın.
Ha Memo.
Abi bundan da 100 TL çıktı içinden.
2000 oldu bura.
Abi bura 2500'e
2000 mi?
Evet 2000 oldu.
gidiyor bura.
3000.
2005.
Doğa mı?
3000 oldu.
Burak.
Daha 200'e çıktı.
Bütün cezayı uygulanmaya hazırlanıyor Burak.
Lütfen kola ne olur kola.
Burak.
Allah'ını peygamberi kola.
Tamam abi dua mı ettin ne abi?
Kola olsun lütfen.
3220. Tamam.
Ya.
Kola.
160.
Adamın kuyusunu kazıyordunuz, kendiniz kuyuya düştünüz.
Az önce bana ne diyor biliyor musun? Sana bana ceza verim ya hastalığa der Allah'ın ne diyor olur.
3240. 180'e. 3500 abi.
3500.
3500, 3500'e 1500.
Oha! Oha!
Evet şimdi Bir tane yumurta.
Skora bakın ya Rabbi. Bak
Cezaları düşürdük.
1500 değil abi.
2 bile değil.
Sana bir şey diyeyim mi? Bir
Bak buraya
Yapamaz ya.
tane kola bir tane yumurta yeter.
bak, buraya bak.
Şimdi.
Kameraman buraya bak. Oğlum acayip fark. Şuna bak.
Çekin lan.
Bir bilgisayar parası var.
Adalet, adalet, adalet yerini buldu.
Şimdi hangi cezalar yaptırmak istiyorsun? 3500 TL.
Şimdi kolayla yumurtayı karıştırıp içiyorsun.
Abi açıyor. Abi bir saniye abi.
Şimdi bir dakika. Kaç tane ceza var toplamda? Ne kadar alabilirim?
Abi
Bütün hepsini alabilirsin.
Hepsini alabilirsin.
Say.
kafaya kola dök, çiğ yumurta ye, A'da limon kabuğu, 20 tane komando dansı, ördek yürüyüşü.
Tamam. Tamam bit.
Hepsi.
Hepsi kaç lira tutuyor?
Abi hepsi 700, 1300, 1600, 2300 TL tutuyor.
Hepsini alabiliyorsun.
2000.
Aa hepsini.
Hepsini al.
İstediğini yaptır, istediğini yaptırma.
Ulan yapmadım.
O sana hepsini yaptıracaktı.
Kola yap ne olur.
Şimdi ben bir tane
Abi hepsini
Kola yap.
ben tam bir dakika.
yaptırabilir.
Ben iki ceza vereceğim. Bir tanesi de küçük verecek.
Ben vereceğim.
Ha 3 ceza, evet.
Hayır 3 ceza gel. Kamera. Bir tanesini bu verecek.
Sen 2 cezayı söyle.
Tamam beni zengin eden bu. <laughs> Ben bir yumurta veriyorum, çiğ yumurta.
Evet.
Bir tane A'da.
Limonu ver.
Tamam.
Tamam birinde bu arkadaş veriyor.
Limonu mu verdin?
Kola verin bari. Kola ver.
Limonu ver.
Limonu
Kola.
Sen ne ceza vereceksin?
acı bana.
Hangi cezayı yapsın?
Kola.
Kola.
Kafaya kola dök.
Ben dökeceğim.
Evet.
O çocuk dökecek.
3 cezayı da yapacak. Tamam.
Ben iki ceza verdim.
Şimdi
Ben dökeceğim. Bunu da ben yiyeceğim.
Şu ortaya alalım seni şöyle.
ortaya alalım.
Abi benim dedem
Olmaz. Beraber yiyeceğiz onu.
ölmüş, bir sonraki dedem ölmüş.
Hayır, hayır.
Gel.
Berat kolay gelsin. İçmeyecek lan, içmeyecek.
Hayır, bunu laf diye dökeceğim.
Öyle olmaz.
Kafaya dökecek.
A'da?
Yok
Hayır öyle olmaz. Ha?
A'dayı verdin mi?
yok, kafaya dökecek.
Önce ben bir yumurtamı
Bir dakika, bir
A'da orada değil mi?
limonumu yiyeyim.
dakika.
Verdin mi yani A'dayı?
Ha yok, vermedim.
Limon yok.
Yumurtamı yiyeyim.
Ağda var.
Pardon.
Şimdi
İlk önce A'dan başlayalım abi.
Hamza abi yaptırdı ama.
şu an
Plan.
Ağda diyor ağda.
Dur dayı dur, yumurtamı yiyeyim de.
yumurta yiyor, dur.
Ya bir dakika, çok ses çıkıyor.
Bir dakika susun. Şu an yumurta yiyecek.
Böyle çek içine doğru benim gibi <laughs> diye.
Hah. Kabuğunu yeme de.
Bugün de cezasız kurtulduk.
Oh. Yarasın koçum.
Ben yeseydim kesin kusardım bu arada.
Emiyor lan bunlar.
İçini emcikliyor. İçini göster, içini. İçini bir göster bakayım.
Boş halinde görelim.
Gösterelim.
Daha var içinde turuncu turuncu.
Burak kusabilir ha, serbestsin o konuda.
Ha.
Yarasın yarasın. Lob lob et.
Yeter abi ya.
Yo yo onu full bitir.
Hayır, daha yarısı var. Yarısı duruyor.
Kusabilirim Burak.
Ben içindekini parmağımla boşalttım.
Yarısı duruyor. Yarısı duruyor.
He.
Daha yarısı.
Kabuğunu da yedi Ali. <laughs> Yumurtanın kabuğunu da yedi. Attı onu.
Daha yeni geldi.
Çek çek çek. <laughs> Kustuğunu çek.
Ya arkadaşım.
Engin. Engin.
Oğlum orayı da çekme lan.
İnsana kustuğunu da çekmezsin be.
Orayı niye
Evet. Şu an.
Bunu çekme. Tiksinir videodan çıkarlar.
Kola.
A'da en son kola. En son kola. Şu an A'da'yı yapacağız.
En son mu?
Burak kaldır bacağını.
A'dayız.
Burak bacağını kaldır. Şimdi A'da'yı ısıtıp yapıştırıyoruz.
Kolayı ben vermiyorum gördün mü?
Oradan devam edeceğiz.
Aynen.
Başladı değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi euzubillahim ben yapıyorum.
Dur çekin sen çekin.
Hayır ben de yapacağım ya.
Ceza uygulaması.
Ay.
Aha elimde kaldı.
Ağdanın yarısı gitti zaten.
Evet şu an Burak'ın cezası uygulanıyor.
<laughs> Yalnız bir şey değil mi?
Senin.
Azıcını bana veriyor.
Abi şuraya abi
Yeşil.
Çek elini çek.
gözünü seveyim.
Ya.
Yeşil full geldi ha.
Abi. Aba.
Burak.
Sür tabi sür.
Eray gel.
<laughs>
Dur.
Benim parmağım kaldı burada.
Gel.
Burak yeşil full geldi Burak.
Abi aç. Dur lan Burak çek elini.
Lan oğlum çeksene bir elini. Patilerini bir çek.
Çek Beray gel Beray.
Dur bir dakika izleyeceğim.
Tamam gel buradan izle gel.
Yukarıdan mı çekiyor aşağıdan mı?
Kameraya çıkıyorum bak gel.
Tamam yukarıdan hadi.
Evet. Abo ora kaldı.
Dur dur. Orayı sökmemiz lazım. Gel buraya gel. Elini çek.
<laughs>
Tam bir dur.
Abi ne abi?
Usta ananı sikeyim usta diyor ya.
Şunu çek şunu.
Tamam onu çekeriz.
Onu ben.
Dur lan.
Ben mi sen mi?
Dur lan ters oldu.
Adam
Bir dakika orada
Tamam.
Ha bitti bir dakika bitti.
kaldı, orada kaldı.
<laughs> Bacağım bak.
Evet eve gidince sıcak suyla onu çıkar Burak yoksa o çıkmaz.
Ya bacağım.
Evet.
şekli kaydı oğlum.
Usta ne oluyor bak?
Sıra bende mi?
Bak yaramazı yapma diyor. O kadar kızıyoruz. O kadar yer kestim onun yüzünden hiç.
Bak.
Bak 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 şimdi
Ceketle giden abi.
Ya abi yaptığına bak ya,
kameralar oynuyor ha.
Ben yapmadım, şu yapıştırdı abi.
parmağım yapışıyor ya.
Bana şiddet uyguluyor.
Ceketle gitmesin mi?
Telif hakkı atın buna.
Şiddet mi? <laughs> Video benim kız kim telif atacak?
Lan ne oluyor bana?
Telif atın.
Evet usta usta.
Ananı sikeyim.
<laughs> Şimdi Beray olayı Burak'ın kafasından aşağı dökecek. Şu çimenleri de döksün de yerler batmasın.
Limonu da ben yiyeyim.
Ben yiyeceğim.
Benim o.
<laughs> Abi.
Bu da kendi kendine ceza yapacak.
Ya ben limon yemeyi seviyorum.
Kabuğunu da yiyeceksin o zaman. Gel.
Üstüme dökme.
Hemen.
Dur.
Bir dakika.
<laughs> Hadi bismillah.
Evet. Kafadan aşağı kola dök.
Dur lan!
Lan ne yaptın?
Aba!
Tamam. Bir hafta sonra kel çıkacaksın. <laughs> O sadece hepsi.
Dur.
Bit, pire, bütün her şey sökücü.
Getir, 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 getir. Lan şunun birini arkadan su doldurun da getirin.
Su mu? Tamam doldurayım abi.
Önden. Kafasını yıkıyor. Dur Burak.
Ben de
Evet arkadaşlar.
Bacağıma mı üzüleyim, kafama mı üzüleyim?
Ladies and gentlemen'lar.
<laughs> Ladies and gentlemen. Videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Ladies is ben
Bu videodan daha çok isterseniz beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oynayan herkese teşekkür ediyorum. Bu
Ay git lan. Öte git.
Elimde bir şey yok abi, korkma.
Burak, bu videodan sonra seninle güzel bir serpme kahvaltıya gidiyoruz hafta sonu. Tamam mı Burak?
Hafta sonu olmaz, akşam.
Burak, ikinci video seninle.
Bırak usta ananı sikeyim usta ne oluyor bana usta?
yiyorum.
Usta.
Ben bunu yiyeceğim.
Tamam. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenip like atmayı unutmayın. Abone de olun. Görüşmek üzere.